Merhaba arkadaşlar. Aytekin'le ADEDA dikkati güçlendirme setine çalışacağız. Evet Aytekin, bunlardan hangisi kurala uymadı? Hangisi
Aa, çarptı.
o kurala uymamış, çarpmış değil mi? Hangi renk?
A, U.
Hangi renk araba çarptı?
Yeşil çarptı.
Evet. Aytekin, bunlardan hangisi en hızlı?
A, şu.
Su mu istiyorsun? Evet, Aytekin suyunu içti. Ay, ay, tamam. Su içtim de.
Ş, üç, D.
Aferin. Aytekin, bunlardan hangisi yavaş?
H.
Bu yavaş. Kaplumbağa. Hangisi yavaş?
O.
Köpek hızlı. Kaplumbağa yavaş. Kaplumbağa de.
A, H,
Çita. Çita hızlı.
A,
Hızlı koşuyor. Koşuyor de.
O,
Yavaş. Yavaş de.
B, B, A, C,
Hızlı. Aferin. A, B, C.
A, B,
Rastgele söylüyorsun. Hangisi A?
A,
O A değil. Hangisi A?
A,
Anneciğim A bu ya. Biliyordun.
B, A,
Tamam tamam hadi geçelim. Tamam, A'yı bul.
B, A, C, A, A, B, O.
Aferin. Tamam, özür dilerim. Evet şimdi. Aa, bunlardan hangisi ters yöne gitmiş?
M,
Ördeklerden, yavrulardan hangisi ters yöne gitmiş?
M,
Göster. Bunlar böyle bakıyor. Bak bu bu tarafa bakıyor. Ters gitmiş. Ters de. Ters. Aytekin buradan başlayacağız.
B,
Bir,
B, iki, üç, dört, beş, altı, iki.
iki. Aferin sana.
Aa, bu.
Şok. Ha, onu mu yapalım? Aytekin bu mantar nerede? Mantar de. Mantar. Aferin. Peki yeşil dinozor nerede? Yeşil.
Evet. Aytekin hadi sayıları bir daha sayalım. Bir,
Bir, iki, beş, üç, dört, beş, altı, yedi.
üç. Aferin sana. Çok mutlu oldum.
A,
Aytekin.
A, A.
Hangisi topa benziyor?
Mavi,
Mavi top de.
sarı, yeşil.
Aferin. Bunun aynısını bulabilir misin?
A,
Aferin. Hangi şekil bu?
A, H, A, M, A, A,
Üçgen. Aytekin, süt nerede?
Ş,
Süt de.
A, P, P, A, Ş, D,
Pipet. Bu ne? Bu ne?
B, M,
Limon. Bu? Su. Buzlu su.
Ş,
Aa, Aytekin oturan hangisi? Oturanı gösterir misin bana? Hangisi oturuyor? Oturan.
A,
Evet, aferin. Bunların hareketlerini yapabilir misin?
M, M,
Nasıl yapıyor bu?
A,
Evet, bu?
A, B, A, B,
Evet, kollarını da kaldırıyor ama. Bu ne yapıyor?
M,
Aferin. Birleştir ellerini. Yukarıda birleştir. Heh, aferin. Peki bu? Hangisi?
U, U,
Hangisi? Ha, bu ne yapıyor?
U,
Aferin. Hadi bakalım.
A, A, K,
Aytekin bu evin neyi yok? Evin neyi eksik?
Kapı,
Kapısı yok. Aferin sana. Kapı yok.
kapı,
Kapısı yok.
kapı,
Sı. Sı yok. Aytekin bunun aynısını bulabilir misin?
A, A, K,
Peki bunun aynısı nerede?
A, K,
Aferin. Hadi bu sayıları bir sayalım.
Bir, iki,
Kaçtı o? Sen kaç yaşındaydın?
Üç.
Bu da üç. Anladın mı? Aytekin bunun aynısını bulabilir misin?
O. O. I.
T.
D.
Bunun aynısını bul. Oto yazıyor. Oto.
O. Ç.
Nerede oto? Bul hadi aynısını. Aynısı var mı?
A. O. Ç.
Bunun aynısı. Bunların aynısını bul.
O. Ç.
Anneciğim bu işte bak aynısı. Oto.
Üç, iki, üç, bir, on, üç, bir, üç, iki,
Tamam hadi Aytekin. Bunlardan hangisi yemek yiyebilir? Tamam anneciğim. Aytekin bunlardan hangisi yemek yiyebilir?
üç,
Yemek yiyebileni göster. Kemer yemek yiyebilir mi? Kemerin ağzı mı var? Hangisi yemek yiyebilir? Ördek yer mi? Başka? Ördek de.
a, one,
Köpek de yemek yer. Peki bu yer mi?
one, wow, wow,
Aslan. Ay çok korktum. Ay tamam tamam. Aytekin bir aslan oldu. Aytekin bu ne? Bu yemek yer mi? Eşek. Tamam yeter.
wow,
Aa! Aytekin bunların isimlerini söyleyebilir misin? Bir de renklerini. O zaman küstüm sana. Oynamıyorum seninle. Aytekin bunun adı ne? Sayılar da var bak altında. Bunun adı ne? Adı ne?
Çoko,
Portakal.
çoko,
Bu? Bunun adı ne?
o,
Muz. Bu?
i, ma, a, m, a, m, b, a, z,
Evet. O, o küçük, bu büyük. Peki bunun adı ne? Yeşil. Bunun adı ne?
U, a, k, o,
Nar. Karpuz. Peki bunlar hangi renk? Bu hangi renk? Turuncu. Turuncu de.
ç, ç,
Yeşil. Kırmızı de.
ç,
Heh, kırmızı dedin anneciğim. Kırmızı. Bak kırmızı.
A, M,
Oo evet, hangisi büyük Aytekin?
O, M,
Küçük. Küçük de. Küçük.
O, B,
Büyük. Küçük de.
A, T, B,
İki büyük. Küçük de. Bak bu daha büyük anne.
O, T, B, A, B, A, T, B,
Evet. Büyük. Aa, kırmızı meyveleri gösterir misin? Hangileri kırmızı?
M, B,
Adları ne onların?
Bunun adı ne?
Hmm.
Kiraz. Başka var mı kırmızı? Kırmızı meyve. Kırmızı. Kirazdan başka var mı? Çilek de kırmızı değil mi? Çilek. Karpuz da kırmızı. Nar da kırmızı. Elma da kırmızı. Aslında biliyorsun ama.
İki, seven, six,
Kırmızı. Aferin. Aytekin, bu evlerden hangisi büyük? Büyük. Büyük olan hangisi?
four,
Hangisi büyük?
O, M,
O küçük. Büyük olan hangisi?
A kapı,
Kapı. Bura ne? Cam. Bura ne?
A ki kapı,
Bura, bura ne? Baca.
A
Burası da garaj kapısı. Araba kapısı. Araba giriyor oraya. Aytekin, arkadaşlarımızla oynarken hangilerine ihtiyacımız var bunlardan? Hangilerine ihtiyacımız var anneciğim?
K,
Ha?
K, B,
Topa ihtiyacımız var. Başka?
A,
Ayakkabıya ihtiyacımız var değil mi? Hadi düzgün otur.
A,
Kalk ayağa. Kalk. Kızacağım bak. Kalk dedim.
A,
Hangi masa daha büyük? Hangisine daha fazla eşya koyabiliriz? Evet. Aytekin, karpuz nerede?
A,
Peki nar nerede?
nine,
Armut nerede? Hangi renk armut?
seven,
Nar hangi renk?
eight,
Kırmızı. Anneciğim düzgün otur. Hadi kalk. Aytekin, bunlardan hangisi ekşi? Sessiz ol kuş. Çok konuşuyorsun. Aytekin, hangisi ekşi bunlardan? Tamam, susacak o, gel. Aytekin, bunlardan hangisi ekşi? Yediğimizde hangisi ekşi olur? Tamam, sustu. Hangisi ekşi?
eight,
Hangisi ekşi? Tamam, susacak. Hadi göster. Ekşi olanı göster. Limon ekşidir değil mi Aytekin? Limon ekşidir.
I, M,
Aytekin, bu arabanın aynısını bulabilir misin?
O, M,
Hangi renk?
P, M, A, B, K, S,
Aferin sana, kırmızı dedi benim oğlum.
Aytekin aslan nerede?
<laughs> İki.
Ke- Kedi. Hmm, sinirlenmiş. Kuş nerede?
Hmm, mama.
Bizim de var değil mi kuşumuz? Mama yiyor. Köpek nerede?
Aş.
Tamam, susacak. Aytekin ütüyü nerede yaparız? Ütüyü.
A, iki.
Tekerleri. Ütüyü nerede yaparız? Ütü. Göster. Gidiyorum o zaman. Göster. Ütü masasında yaparız değil mi? Biliyordun. Bilerek söylemiyorsun. Peki bunlardan hangisi çok pis?
Bir.
Hangisi daha pis? O temiz. Temiz de.
Papis. O.
Kirli.
T, B, A.
Ayakları da kirlenmiş.
Hı. Üç, dört,
Evet. Dur bakalım aç. Hadi aynı olanları bulalım. Bunun aynısı nerede? Evet. Bunun aynısı nerede? Burada. Bunun aynısı nerede? Aytekin kızın eteği hangi renk?
üç,
Sarı.
dört, üç,
Aa, hadi bunları toplarına ulaştıralım. İçtim de.
bir, iki,
Hı. Aytekin hadi bunların hareketlerini yap. Bunun aynısı nerede? Ne yapıyor?
A, M, O, M,
Hmm. Ağlıyor. Bu ne yapıyor?
Ş,
Kızmış mı? Şaşırmış. Aa diyor. Aytekin hangi ağaçta daha çok kiraz var? Tamam, bağırmana gerek yok anneciğim. Aytekin burada hangi ağaçta daha çok kiraz var?
üç,
Ha, hadi say kirazları gel sayalım.
bir, üç, iki, üç, iki,
Öyle saymıyorduk. Bir, iki,
bir, bir, iki, üç, dört, beş,
aferin. Burayı da say.
bir, iki, beş,
Üç. Değil mi? Bunda daha çok meyveler var.
bir, iki, iki,
Üç.
Üç. Üç.
Hadi şuradaki çilekleri de sayalım gel. Evet, üç tane var. Üç, üç. Üç tane var. Geçeyim mi? Üç tane. Ama neden böyle yapıyorsun? Üç tane kiraz var. Bunda daha çok kiraz var.
Bir, iki, üç.
Aferin sana. Hadi bay bay yapalım, kapatalım. Öpücük at.
Baba. Baba.